Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar sen ne yiyorsun?
Patates.
Kardeş patates mi yiyorsun? Kardeş sen ne yiyorsun?
Ha, patates.
Kardeş burada kızartmam varmış.
Patlıcan diyor. Ben dur demeyeceğim ki. Tamam mı bunu? Tamam. Evet, pancarlar. Ne patatesler pancarlar.
Bak bakalım tadına.
Hangisini bu mu?
Hangisini istiyorsun bak bak.
Güzel.
Hmm, beğendim. On numara olmuş vallahi.
Şundan bakayım mı ben?
Odun ateşinde kızartma da güzel oluyor.
Şundan.
Tamam. Hangisi buna?
Yok şundan dedim. Şundan bak.
Hmm. Hı.
Evet, pancarımız pişiyor.
Neyimiz pişiyor? Biberle domates mi pişiyor?
Hı. Biberle patates pişiyor.
Az kalmış.
Hı hı. Ben kendime yer yaptım burası diye.
Orası renk yerin mi? <laughs>
İşte yer burası benim.
He. Tamam o zaman. Hadi afiyet olsun sana.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Afiyet olsun.
Abone, abone olmayı unutmayın.
Tamam, abone olsunlar.
Cihangir, biz ne topu ne almaya gidiyoruz?
Üzüm.
Üzüm mü?
Üzüm geldi zaten.
Üzüm geldi geldi.
Ay, mısırımıza bak.
Hmm.
Mısır olmuş.
Olmuştu.
Çatalını alabilir misin onu? Altı da iyi yanıyor ha. Kapat diğerin kapağını da. Biz onun tadına bakalım. Cihan tadına baktı. Çok mu sıcaktır lan? Üf, çok sıcak duruyor ama ya.
Eliniz yanıyor mu sizin?
Oo.
Olmuş değil mi?
Oo, sıcak ama.
Evet arkadaşlar.
Olmuş değil mi Barış?
Hı hı, güzel. Cihan olmuş oğlum, yiyeceğim.
Yok.
Yemeyeceğim.
Arkadaşlar merhaba. Üzüm tersi diyor.
<laughs> Üzüm sergisine gidiyor. Mehmet. Üzüm sergisine gidelim mi Mehmet? Sayım amcanın üzüm sergisi. Siyah üzümlerden oluşuyor.
Allah için.
İnce uzun bir yol.
Bütün hepsini koymuşlar. Oraya da koy.
Evet. Kurumuş mu bakalım mı? Bunu suya batırdılar değil mi?
Hı hı.
Tadına bakalım. Bak. Taneliyoruz. Şöyle.
Ya Mehmet ne yaptın? Ayağıma toprak yaptın. Ya ben de sevgili yapacağım. Git.
Çok güzel olmuş. Tadına bakarız mı? Hı. Ye bakalım. Tatlı sodalı su içine koyduk değil mi? Nasıl olmuş? Olmuş mu? Kurumuş.
O kurumamış.
Sen beğenmedin mi? Cihan sen faydalı şeyleri beğenmiyorsun, fark ettin mi? <laughs>
Sadece nasıl seveyim?
Sen ne mi seviyorsun?
Hem evde hem de.
<laughs> Hadi gidelim yumurta alalım.
Tamam.
Kardeş. Merhaba. Nasılsın kardeş? Tutar mısın şunu?
Peki.
Tut da incirimizi toplayalım senden.
Baba burada kalsın ya biz toplarız.
Tam dikkat edeceğiz ama tamam. Ben sana vereceğim şimdi. Sen de ne yapacaksın? Söyle bakalım. Oraya koyacaksın sepete. Al bakalım. Gel yanıma. Hayır, nar demedim ben. Hayır, nar toplama. Nar sonra toplayacağız. Narlar dolmuş. Çekirdeksiz nar. Hadi.
Elma toplamışım.
Ama dur, ben daha tam toplayamadım ki. Kardeş ben sana veriyorum. Sen de ne yapıyorsun?
Ben de topluyorum.
Al al.
Ben içine koyacağım. <gasps> Karınca.
Koy. Karınca mı var?
Baba.
Hadi bir belgesel çekelim seninle.
Baba elinden at. Baba. Baba.
Ne oldu?
Atacağım ya atacağım.
Hayır hayır, karınca da yesin, bir şey olmaz.
Attım ya.
Üzeri daha zaten dolu dolu. Al bakalım.
Ettim mi ben?
Hangi birini toplayalım? Al.
Baba benim yağlı oluyor ya. Ben ben toplayamam.
Cihan, sen babaya yardım etmiyorsun ama.
Tamam.
Cihangir, ayvayı gördün mü babacığım?
Dedim.
Bunun dallarına acaba destek mi lazım buna?
Vallahi ne bileyim şey oğlum. Ya bunu he?
Hocam bunun budanması nasıl oluyor? Budam, budam oluyor mu?
Kulağı asma yapmayayım. Bazen ufak şey yapayım da. Çok tuttu çok.
Yo yo tutkun. Zaten ondan dolayı sarkmış ya.
He. Dağlar da Hüseyin çok tuttu da. Nar.
Çekirdeksiz mi?
Çekirdeksiz şirin nar.
Şşş.
Kedi.
Bak Cihan, burada ne var? Ne yapalım? Ya bir poşet yok mu kaç tane?
Bu da hurma ağacı mı? Cihangir.